Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. on yedi Kasım haftası boğa burçları ve yükselen boğaları neler bekliyor yorumlarını paylaşacağım sizlerle. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Danışmanlık almak isterseniz Instagram adresimden ya da WhatsApp numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Sevgili boğa burçları, yükselen boğalar haftaya başlarken on altı, on yedi, on sekiz Kasım tarihlerinde gerçekten çok güzel kullanabileceğiniz bir zaman dilimi. Baktığımızda e, Jüpiter e, Yengeç burcunda üçüncü evde retroda, Güneş e, Akrep burcunda yedinci evde, Satürn on birinci evde. Burada büyük bir üçgen oluşuyor. Bolluk, bereket, fırsat enerjileri diyebiliriz. Bu e, çevresel faktörler, işte kardeşler, belki ikili ilişki ya da ortaklıklardan gelebilecek şans ve fırsatları beraberinde getirebilir. Özellikle e, duygusal güven, finansal büyüme, e, ailevi konular ve ruhsal farkındalık, işte şans e, yeniden aralanabilir ya da kaçırdığınız fırsatlar, şanslar size tekrardan e, dönüş yapabilir. Satürn'den kaynaklı istikrar, olgunluk, sorumluluk bilinci e, bunları tetikliyor. Ciddiyetle, disiplinle yapılan veya başlatılan her türlü konuda bolluk, bereket enerjisi yanınızda olacak. Çok uyumlu bir enerji. E, kalıcı başarı getirir. Yaşlı kişiler ve otorite kişilerden özellikle e, rehberlik e, ya da işte yaşlı e, veya otorite figürlerden onay bu dönemde çok önemli olur. E, kendine güvenin daha çok sağlamlaşır. Çok güzel bir açıdır. Özellikle başlatma enerjisi de vardır burada. Zaten bir e, yeni ay enerjisinin içinde olmuş olacağız bu hafta. Her ne kadar retro olsa bile işte Merkür retrosu, <clears throat> Jüpiter retrosu, bunlar Satürn retrosu, bunlar geçmişten gelen konularda tamamlanma, bitiş, sonlanma diyebiliriz. Ve yine on yedi on sekiz Kasım tarihinde geçerli olacak Merkür ve Plüto altmışlık açısı var. Sekstil açı diyoruz biz buraya. Baktığımızda Merkür yedinci evde, Plüto onuncu evde, ortaklıklar, kariyer alanında gelebilecek, oluşabilecek fırsatları, içsel farkındalıkları oluşturuyor. Özellikle zihinsel arınma, geçmişin sırlarını çözme, neyi neden olmuştu, güç kazanma durumu, geçmişin düşünce kalıplarını dönüştürme, düşünce fikirleri kırma diyebiliriz, çözülmeler diyebiliriz. İçsel derinlik, gizli bilgilerin ortaya çıkması, zihinsel anlamda yeniden bir doğuş, iletişimde güç ve sırlar diyebiliriz. Özellikle yedinci evde olması ikili ilişkiler ve ortaklıklar, Plüton'un onuncu evde olması ise kariyer, mesleki alanımız, toplum önünde görünürlüğümüzle alakalı konular e, ön plana çıkacak. Yine on dokuz Kasım'da Venüs Akrep Burcu'nda yedinci evinizde Kuzey ve Güney Ay düğümleri beş ve on bir hattında çocuklarla ilgili, partnerle ilgili, ikili ilişkilerle alakalı, ortaklıklarla alakalı yine kadersel ilişkilerin devrede olduğu zaman dilimi. E, geçmiş ilişkilerin şifalanması veya şu an ilişkilerinizde bir problem, bir sorun varsa burayı iyileştirmek, şifalandırmak e, anlamına gelebilir. Finansal anlamda, duygusal anlamda daha istikrarlı ve daha uyumlu bir zaman dilimidir. Ve yine aynı gün Merkür e, Uranüs karşıtlığı var. Bu da bir ve yedi aksında yine <clears throat> ilişkilerle alakalı diyebilirim. E, şaşırtıcı derecede e, farkındalık, geçmişten gelen haberler, zihinsel aydınlanma ama dengesiz bir enerji var burada. Özellikle Akrep Burcu'nun son dereceleri gizemleri çözmek. Ee, Uranüs zaten birinci evinizde. Ani uyanış, ani değişim, e, işte ilişkilerden özgürleşme, e, geçmişe dönüp düşünme, hatırlama, analiz etme durumu söz konusu olabilir ve bu konularda ani uyanışlar, değişim e, ve farkındalık, e, çok böyle şok edici e, bilgiler, ani fikir değişiklikleri, e, iletişimde patlama enerjisi hakim, teknolojik aksaklıklar, e, buna dikkat etmek gerekiyor. Eski konuların şok edici dönüşü de diyebiliriz buraya. Ama zihinsel aydınlanma, yani beyninizde böyle bir flash çakabilir. Ani farkındalıklar, e, spiritüel uyanışlar, sezgilerin aydınlanması ama bu çok hızlı gelişebilir. Bu enerjiyi doğru yönetmek de önemlidir. Yani haftanın enerjisinde Uranüs karşıtlığı olduğu için e, eski bilgileri yeniden gözden geçirmek, e, sakin kalmak, düşüncelerimizi, fikirlerimizi tekrar bir analiz etmek, yazıya dökmek, daha hani yazılarla çalışmak daha iyi olabilir. Haftanın en önemli günlerinden, konularından bir tanesi de yirmi Kasım'da Akrep Burcu'nun yirmi sekiz derecesinde Boğa Burcu'nun yedinci evinde bir yeni ay gerçekleşiyor. Bu yeni ay aslında gerçeği görebileceğiz anlamına geliyor. Küllerinden yeniden doğmak, e, karanlık yanlarımıza ya da ilişkilerimizdeki karanlık taraflara cesaretle bakmak e, ve bu konuları ele almak, geçmişin yüklerini bırakmak, duygusal detoksa girme zamanı diyebiliriz. Çünkü Uranüs'ün ani etkisiyle e, bunlar ortaya çıkabilir. Gizli kalan konuların açığa çıkması, geçmişle yüzleşmek, itiraflar, e, kontrol ve güç dengesinde teslimiyet zamanı diyebiliriz. Boğa burcu zaten tam karşısı olduğu için evlilik, ortaklık, işbirlikleri, işte açık düşmanlıklar bir ilişkinin dönüm noktası e, ve e, şeffaflıkla güçleniyor e, diyebiliriz ya da tamamen bitebilir diyebiliriz. Geçmiş ilişkiler geri dönebilir fakat artık aynı şekilde devam etmez. Bu da gerçek ilişkilere de alan açmak lazım özellikle hani e, baktığımızda e, yeni ayın etkisi çünkü yenilenme. E, akrebin etkisi bitiş, sonlanma, tamamlanma, özgürleşme, e, bu temalara vurgu yapacak.
Dolayısıyla Merkür Retrosu da olduğu için düşünceler de biraz geçmişe dönecek diyebiliriz. Zihinsel olarak derinleşmek, işte gerçeği anlamak aslında seni dönüştürecek diyebiliriz burada. Ee, <clears throat> baktığımızda işte Güneş Neptün'le üçgen yapacak, ruhsal anlamda şifalanacağız. Uranüs'ün e, sarsıntısından, Neptün'ün üçgeninden böyle bir yumuşak etkiye geçmiş olabiliriz. İşte affetme, teslimiyet, rehberlik, rüyalar, efendime söyleyeyim sezgiler, empati çok artış gösterecektir burada. Şimdi Güneş Merkür kavuşumlu bir yeni ay olacağı için farkındalık, gerçeği anlama, e, Güneş Uranüs'le karşıtı olacak, ani özgürleşme, zincirleri kırmak. Güneş Neptün arasındaki açı iyileşme, ilahi bir yön anlamına geliyor. Zihin, kalp, ruh aynı anda uyanıyor diyebiliriz buraya. Uyanış, arınma, yeniden doğuş temaları ön planda olacak sevgili boğa burçları. yirmi iki Kasım itibariyle de Güneş Yay burcuna geçecek. Güneşin Yay burcuna geçmesi özellikle baktığımızda Ee, bu, burası bize gerçeği fark ettirecek. İşte kendi zincirlerinden kurtulacaksın. Çünkü sekizinci eve geçiyor. sekizinci ev e, iç dünyamız, ruhsal aydınlanma, psikolojik yönümüz, karanlık taraflarımızı aydınlatacağımız bir yeni ay bu hafta. Ee, onun için akışa güvenmek, işte sekizinci ev konularını aydınlatacak bankalar, krediler, miras, nafaka, tazminat konuları gündeme gelebilir. Güneş Yay burcuna geçecek. Ee, burada da e, Jüpiter yönetiminde olacak. Özellikle yakın çevreyle olan ilişkilerimiz, bağlarımız ve bağlantılarımız ön planda olacak diyebiliriz. E, bankalarla ilgili konular gündeme gelebilir. Sigorta, S S K ödemeleri buralar e, önem kazanıyor. E, baktığımız zaman e tabi burada Güneş ve Satürn arasında da zaten olumlu bir açı var. İstikrar, olgunluk, sorumluluk gerektiren konular, e, kalıcı, uzun vadeli başarı getiren açılar ön planda olacak. O yüzden hafta bayağı yoğun e, ve güzel diyebilirim boğa burçları için. E, tabii ki bu yeni ay her türlü özgürleşme, bir eski kalıbı, eski düşünceleri, eski fikirleri, geçmiş ilişkileri, yaralı ilişkileri geçmişte bırakarak yeniye alan açmak, değişmek, dönüşmek gibi bir hafta var önünüzde sevgili boğa burçları. İnşallah güzel değerlendirirsiniz. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.